Bizim kayınço yok ya.
Kim abi kayınço?
Volkan.
Abi yıllardır bitirdin bizi Aslı diye. Yeter artık ya. Bırak Taceddin. Ben bile şiştim abi.
Abi sen bizim duygu dünyalarımızda neler olup bittiğini nereden bileceksin ya? Ukalalık yapmasana istemez ya.
Abi geldin otuz beş yaşına. Göbeğe saldın. Hala da Aslı Aslı. Bırak abi. Kız senin neyine baksın abi. O kendi hayatını kurmuş. Boş ver.
Aa, şey, göbeğin çıktı diyorsun ha? Ya mesleğin cilveleri kardeşim ya. Baklavacıyım ben, ne yapayım?
Öbür gün bir bara bir gece kulübüne gittiğinde koca göbeğinde lömbür lömbür nasıl dans edeceksin kızlarla? Hayır, break dans da bilmiyorsun ki.
Sportman adamım ben kardeşim ya. Karate yapıyorum, bilmiyor musun?
Hiç çaktırmıyorsun ama abi. <laughs> Abi bence sen ne yap biliyor musun? Bu karı kız işlerinden vazgeç. Baklavacıdan eve, evden baklavacıya tamamdır. Yorma kendini boşuna. <laughs>
Sen bırak bu işleri kardeşim. Sende yani çapkınlık mevzusunu taşıyacak ritim yok. Ahenk yok. Anlıyor musun yani?
O kıvraklık yok abi sende. Kazık gibi adamsın. Bir hobin yok, marifetin yok, ne bileyim.
Benim hakkımda bilmediğiniz çok şey var arkadaşlar. Ha benim ne sürprizli taraflarım var ama. Hadi neyse.
Neymiş lan sürprizi tarafın ha? Antep kralı. Çikolatalı baklava mı yapıyorsun lan? <laughs> Öf be ne heyecanlı ha değil mi? Oo.
Kayınço! Niye böyle üzerime geliyorsunuz siz ya? Yoksa Aslı o herifle ciddi mi düşünüyor?
Aslında bu aralar Aslı'nın ne düşündüğünü ben de anlamıyorum ama.
Ee, Taco, bence sen bırak o karı kız işlerini falan abi. Yakışmıyor sana.
Ne yani, kadınlardan ümidimi keseyim mi? Öyle mi diyorsunuz?
Kes be Taceddin. Kes de biz de bir rahat nefes alalım. <laughs>
Nereye abi ya?
Lan dursana.
Abi ciddiye aldı galiba.
Alsın ya. Nerede lan bu baklavacı? Çok mu üstüne gittik acaba?
Abi arıyorum, arkadan müzik sesi geliyor. Sonra meşgulüm diyor abi, tak kapatıyor telefonu suratıma.
Allah Allah. Acaba moralim bozuldu, bir yerlerde içiyor mu, ne yapıyor?
Bu saatte mi abi? Hiç sanmıyorum.
Şişt bana bak. Fındık fıstığın kaydını gönderdi mi radyolara?
Ee, yaptık bir şeyler abi ama tanıdık bulsak keşke.
Of onu bunu bilmem de babamla aramız kötü Sertaç. Hani diyorum radyoda yayınlansa şu şarkı. Babam duysa beğeniliyor hesabı, aramız yumuşar belki. Fantazi tabii.
Ne dramatik bir an olur değil mi abi? E, radyoyu açıyorsun tak, kendi sesin.
Ah be abi. Vallahi lafı bile tüylerimi diken diken etti ha. Hadi inşallah, hadi inşallah. Söylesene neredeydin lan?
A- abi ben hiçbir yerde değildim ya. Arabada müzik çalıyordu. Belki de onu duymuşsunuzdur.
Ne o eller meller hareketler?
Hiç. Hiçbir şey. Ayrıca ben size bozuğum arkadaşlar. Beni fena halde harcadınız. Ne öyle kadınlardan ümidini kes bilmem ne. Sanki sizin etrafınızda pervane oluyorlar.
Vallahi ben artık sallamıyorum. Siz bakın kadın kız işlerine. Benim evleneceğim kadın belli nasıl olsa.
Selin yenge abi.
Ya Sertaç, hıyarlık ettik, hıyarlık. Nikah masasına bıraktık gittik kızı ya. İyi mi oldu? Şimdi o da sürünüyor, ben de sürünüyorum. İkimiz de yalnızız. İyice burnumuz sürttü yani. Dün gece babamla biraz papaz olduk. Selin'e kalayım diye gittim. Aa bir baktım. Bir tane tek taş yüzük almış kendine. O da istiyor. Zamanı geldi tabii genç kız. Evlenmek istiyor yani. Yine nereye gitti bu apar topar ya?
Vın diye uzadı abi. Bir esrarengizlik var ama.
Var var. Bu ara herkese bir esrarengizlik var Sertaç. Muhakkak Taceddin'de de vardır. Dur bir telefon edeyim. Cebine bir baksana.
Bakayım abi. Cüzdan. Anahtarı var abi. Simit Sarayı fişi. Bir şey yok abi.
Öbür cebe bir bak.
Bir şey yok. Bu ne ya? Abi bunun gizli sevgilisi mi var?
Kim olacak lan? Kızın eşarbını mı taşıyor yani? Ver bakayım şunu. Eyvah!
Ne oldu abi?
Lan leş gibi tütün kolonyası kokuyor bu ya.
Ee?
Oğlum Taceddin bunu kendisi takıyor galiba.
Nasıl yani abi?
Oğlum kadınlardan vazgeç falan dedik ya biz buna.
Aman abi saçmalama ya. <laughs>
Ay kuş gibi hafifim. İyi gençler, ne var ne yok?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.